Bugün Aile Eğitim ve Sosyal Hizmet Merkezi'ndeyiz. Burada uzmanlar tarafından vatandaşlara ücretsiz bir şekilde danışmanlık hizmeti veriliyor.
Psikologlarımız, diyetisyen, avukat, aile danışmanı birimimizde bulunmakta. Çocuk, genç, ergen, yetişkin ve ailelere yönelik psikolojik danışmanlık hizmeti verilmekte. Aynı zamanda hukuki danışmanlık süreci yürütülmekte ve yine diyetisyenlerimiz sağlıklı beslenme, kilo verme veyahut da kendi sağlık problemlerine yönelik özel beslenme şekilleri uygulanacaksa bu hizmetleri yürütmekte. Tek seferlik değil, seanslar devam etmekte. Yani kişinin ihtiyacı karşılanana kadar bu hizmetten yararlanabilir. Özel bir hastanede alınan hizmetin tam anlamıyla karşılığı bu birimde verilmektedir. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan Aile Eğitim Merkezimiz sadece Haşim İşcan'dan ibaret değil, Ünsal, Çamlıbel ve Fatih mahallelerinde de bulunan diğer sosyal hizmet merkezlerimizde de bu hizmetler yürütülmekte. Vatandaşlarımıza bu hizmeti ücretsiz veriyoruz. Dileyen kendisi gelerek ya veyahut da telefondan randevu alarak bu hizmetten yararlanabilmektedir.
Antalya için çalışıyoruz.